Sevgili eczacılarımız merhabalar. Sizlere Medikal Medula sistemi üzerinden daha önce kaydetmiş olduğunuz bir reçeteye ait dokümanı reçeteye ekleme veya reçeteye doküman taratma gibi işlemlerin nasıl yapılacağını anlatmaya çalışacağız. Öncelikle sisteme giriş yapıyoruz. Giriş bilgilerini yazdıktan sonra daha önce kaydetmiş olduğumuz reçeteyi sorgulamak için reçete sorgu butonunu tıklıyoruz. Reçeteye ait reçete numarasını buraya giriyoruz. Reçete önümüze geldikten sonra buradan reçeteyi seçip reçeteye doküman ekle kısmına geliyoruz. Daha sonra doküman tipi kağıt reçete olarak seçiyoruz. Ve buradan da daha önce bilgisayarımıza yüklemiş ya da taramış olduğumuz belgeyi seçiyoruz ve dokümanı yükle butonuna basıyoruz. Ve doküman reçeteye başarıyla yüklenmiştir. Ayrıca bu işlemi cep telefonu üzerinden medsahis.sgk.gov.tr adresinden yapılabilmektedir. Sağlıklı günler dileriz.